Herkese merhaba, Ümit Ödak ben. Güvenlik Sistemleri Official kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere DMSS uygulamasında, yani Dahua kamera sistemlerinde paylaşılmış olan cihazı nasıl sileriz detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Dahua marka kamera sistemi kullanıyorsunuz. DVR kayıt cihazı sizin cep telefonunuza ana hesabınıza tanımlandı. DMSS uygulamasından siz de farklı kullanıcılara izleme onayı, izleme izni verdiniz arkadaşlar. Kanalımızda bu izinlerin ve paylaşımın nasıl yapılacağını anlatan detaylı bir video var. Bunu da dipnot olarak belirtelim. Bu videomuzun amacı elemanınız işten ayrıldı ya da ortaklığı bitirdiniz ya da farklı kişilere izleme izni verdiniz. Bu izni iptal etmeniz gerekiyor. Artık onların sizin kamera sistemini izlemesini engellemeniz gerekiyor. Bunun için yapılacak işlemler aslında çok basit. DMSS uygulamasına gireceğiz. DMSS uygulamasında bizim kayıt cihazlarımızın isminin hemen sağ tarafında bir 3 nokta var. Bu 3 noktaya bastığımızda aygıt detayları ve aygıt paylaşımı bölümünü görüyorsunuz. Aygıt paylaşım bölümüne girdiğinizde kayıt cihazının kimlerle paylaşılmış olduğunu görebiliyorsunuz. Diğer kullanıcıların DMSS hesaplarıyla ve mail adresleriyle. Görmüş olduğunuz gibi bizim bu kayıt cihazımız bizim diğer hesabımıza tanımlı. Burada ben bu hesaptan silmek için sağdaki 3 noktaya basıyorum. Paylaşımı iptal et diyorum. OK diyorum. Bunu yaptıktan sonra uygulama paylaşım hesabını siliyor ve diğer kullanıcı artık sizin kamera sisteminizi izleyemiyor. Dahua kamera sistemlerinde paylaşımı iptal etmek aslında bu kadar basit. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.